Şüphelerden kurtaracağız. Günlük hayatımızı da şüphelerden kurtaracağız. Bunun tek çaresi vardır. Mikroplu bölgeden uzak durmak. Mikroplu bölgeden uzak durmadıktan sonra hiç kimseye Allahu Teala sana ben yardım edeyim, bu şüpheler, bu fitneler sana gelmesin demiyor. Kul o noktadan uzak duracak. Bu arada <coughs> En'am suresinin altmış sekizinci ayetini İnşallah ilk fırsatta tefsirinden okumak gayesiyle not alalım. Ve imma yunsiyenneke şeytan felâ tek'ud ba'de zikra ma'al kavmiz zalimin. Hani şeytan sana bir kereliğine bir şeyi unutturur, Müslüman kalitesini kaybettirirse sen hemen zalimleri terk et. Zalimlerle bir arada durma. Ve imma yunsiyenneke şeytan felâ tek'ud ba'de zikra ma'al kavmiz zalimin. Sen baktın ki şeytan sana yanlış bir çizgi çizdi. Sen hemen Allah seni hatırlattı, kalbine Allah korkusu geldi. Ayeti hatırladın, hadisi hatırladın, Müslüman olmanın kalitesini hatırladın. فَلَا تَقُدْ بَعْدَ zikra مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. Zalim, yani Allah-u Teala'ya asi olanlar, nefislerine zulmedenler, imanlarına zulmedenlerle bir arada bulunma. Allah-u Teala mümine ne çözüm öğretiyor fitnelere, fesatlara düşmemek için? O güruhla beraberliğini sonlandıracaksın. Onun için biz sigarayı bırakmak isteyenlere, sigarayı nasıl bırakacakları konusunda soru sorduklarında ne tavsiye ediyoruz? Sigara içen arkadaşları terk et diyoruz. Yüzde ellisini bitirmiş olursun. Biraz da gayret edersin, sigara gider. Sigaracıların yanında sigara bırakamayabilirsin. Yalan konuşmayı bırakacak birisinin de yalancıları bırakması lazım. Üzüm üzüme baka baka kararmaz. İnsan insanı taklit eder. Üzümün gözü yok, kulağı yok. Ne bakacak da o karardı diye ben de kararayım diyecek. Ama insan insana bakıyor ve onu taklit ediyor. Anamıza bakarak kaşık tutmayı öğrendik. Babamıza bakarak koşmayı öğrendik. Kötülükler de böyle öğreniyor. Şüpheler de böyle öğreniliyor.
Eğer din konusunda iman, Allah, ahiret konusunda, peygamber, ashab-ı kiram konusunda bir şüphe fitnesi, kıvılcımı zihnimize girdiyse ilk test edeceğimiz yer bu kimden bulaştı bana? Filan internet sitesine mi girdin? Sebep belli oldu. O siteyi bir daha bulunmayacak şekilde karartmadığın sürece senin bilgisayarından, cep telefonundan edebiyatını yapma bu işin. Kuru temenni karın doyurmuyor. Nereden bulaştı? Okuldaki filan arkadaştan. Acilen o arkadaşı terk edersin. Terk edemiyorsan okulu terk edersin. Komşu çocuğuna mikrop bulaştırdı. Başka semte taşın. Mescid-i Aksa'nın etrafında oturmuyorsun ya, nereye gideceğim başka, daha iyi yer yok diyeceksin. E, dünyanın her yeri bozuk. Az bozuk olan yere gidersin. Demek zorundayız.